bin dokuz yüz otuz ve kırkların Hollywood yıldızı Hedy, dünyanın en güzel kadını olarak kabul ediliyordu. Dünya tarihinde bir filmde çıplak görülen ilk kadın oyuncuydu. Ancak Hedy Lamarr, çarpıcı koyu renkli bukleler, yarı saydam açık ten ve badem yeşil gözlerden daha fazlasıydı. Wi-Fi, Bluetooth, G P S, kablosuz telefonlar ve cep telefonları dahil olarak günümüzün en yaygın teknolojilerinin çiçek açmasını sağlayan dahiyane bir mucitti. Buluşları film yıldızı kişiliğinden ayrı çelişkilerle dolu bir yaşamın parçasıydı. Haydi gelin Hedy'nin ilginç hayatına ve bizim hayatlarımızı nasıl değiştirdiğine daha yakından bakalım. Hedy Lamarr bin dokuz yüz on dört yılında Viyana'da Hedwig Maria Kiesler adıyla dünyaya geldi. Ailesi eğitimli, zeki, Yahudi kökenli insanlardı. Babası bir banka müdürü, annesi de bir piyanistti. Lamarr küçük yaşlarından itibaren tiyatro ve sinemaya ilgi gösterdi ve küçük çaplı filmlerde rol almaya başladı. Dört dil konuşabilen Hedy'nin aynı zamanda matematik zekası da oldukça yüksekti. bin dokuz yüz otuz üçte Lamarr, Avusturya'nın en zengin adamı silah tüccarı Friedrich Mandl ile Viyana tiyatrosunun sahnesinde tanıştı. Friedrich ondan ilk gördüğü anda etkilendi. Hedy ile evlenmeyi kafasına koydu. O kadar ısrarcıydı ki genç kadın ailesinin onaylamamasına rağmen onunla evlenmeyi kabul etti ve bu hayatının en büyük hatası olacaktı. Evlilik Lamarr için bir kafes haline geldi. Üstelik kafes altından bile değildi. Kıskanç kocası filmlerde oynamasını yasakladı. Onu gizlice takip etti, telefon konuşmalarını dinledi ve onu kilit altında tuttu. Sadece bir hizmetçi eşliğinde dışarı çıkmasına izin verdi. Tüm bunlarla birlikte hayatını idame ettirmesi için de çok az para verdi. Oyuncunun mücevherleri bile bir kasada kilitliydi. Bir başkasının karısını filmlerde göreceğini düşünmek onu o kadar endişelendirdi ki karısının olduğu filmlerin her bir kopyasını aramaya başladı. Filmlerde oynaması yasaklanan Hedy, kocasının işi olan silah teknolojileriyle ilgilenmeye başladı. Bilime özel bir ilgisi olan güzel oyuncu, bu dönemde eşinin vakit geçirdiği mühendisler ve teknisyenler sayesinde silah teknolojisinin inceliklerini öğrendi. Ancak her ne olursa olsun hala evinde hapisti. Sonunda Lamarr pes etti ve kaçmaya karar verdi. bin dokuz yüz otuz yedi yılında tüm mücevherlerini çantasına koyup eşine uyku ilacı veren Lamarr, hizmetçisinin kılığına girerek malikanesinden kaçtı.
İlk önce Londra'ya gitti. Bir süre sonra eşinden boşandı ve küçüklükten beri hayalini kurduğu Hollywood'a taşınmaya karar verdi. Ünlü yapımcı Louis Mayer'in de Londra'da olduğu sıralarda Lamarr için işler iyi gitmeye başladı. Bir ajans yardımıyla onunla görüşme ayarladı. Yapımcı ondan etkilendi ve haftada yüz yirmi beş dolar ödemeyle altı aylık bir sözleşme teklif etti. Ancak Hedy tek başına yaşadığı Londra'da geçinmekte zorlanıyordu. Ücreti az bulduğu için de teklifi reddetti. Aradan bir süre geçtikten sonra hata yaptığını anladı. Çünkü bu Hollywood yıldızı olmak için iyi bir şanstı. Louis Mayer'le konuşup fikrini değiştirdiğini söylemek istedi. Ancak yapımcı o gün Amerika'ya uzun soluklu bir gemi yolculuğuna çıkıyordu. Ve bu seyahat için tüm biletler tükenmişti. Hedy zaten beş kuruşsuz kalmıştı ve hayali Hollywood'a gidebilmekti. Gemi tam hareket etmek üzereyken bir yolcunun bakıcısı olduğunu söyleyerek gemiye gizlice girdi. Yapımcı Hedy'nin cesaretinden o kadar etkilendi ki ilk teklif ettiği rakamın beş katını ödemeyi kabul etti. Bu hikaye ona yıldızlığa uzanan yolun kapılarını açacaktı. Louis tüm Hollywood çevresine onu dünyanın en güzel kadını olarak tanıtmaya başladı. Aslında Mayer yanılmıyordu. İnsanlar Hedy'yi beyaz perdede görmek için sinema salonlarına gittiklerinde adeta büyülendiler. Hedy çok ünlü yapımlarda rol almaya başladı. Ancak güzellik etiketi üstüne yapışmıştı. Dönemin en popüler aktörleriyle birlikte rol almasına rağmen karakterlerinin çoğunun çok az repliği vardı. Lamarr bin dokuz yüz otuzun başlarından bin dokuz yüz ellilerin sonlarına kadar rol aldığı filmler ile bir yıldız haline geldi. Herkesin gözünde erkeklerin ilgisiyle çevriliyken gerçek Hedy Lamarr can sıkıntısı, yalnızlık ve vatan hasretinden bitkin düşmüştü. Lamarr'ın icatlara ilgisi beş yaşındayken bir müzik kutusunu söküp tekrar monte ettiğinde başladı ve merakından da asla vazgeçmedi. Daha sonra sorgulayan zihni ilk hocası Friedrich Mandl tarafından düzenlenen toplantılarda bilim adamlarından duyduğu tüm bilgileri özümsedi. Sahne aralarında karavanında dinlenirken aslında aklında kocasının mühendis arkadaşlarının geliştirdiği teknolojiler dolanıyordu. Bir keresinde bin dokuz yüz kırktaki gala yemeklerinden birinde Lamarr bu tutkusunu paylaşan bir adamla tanıştı. George Antheil adındaki bu adamla birlikte gizli iletişim cihazı olarak patentini aldıkları bir cihaz fikrini geliştirdiler. Lamarr, İkinci Dünya Savaşı'nın ilk yıllarında düşman gemilerinin torpido yönlendirme sinyalini karıştırmasını engellemek için bir cihaz icat etmeye çalışarak ilk büyük atılımını yaptı.
Bu cihaz düşmanın bir mesajı başka bir frekansa geçmeden önce bulmasını ve engellemesini imkansız hale getiriyordu. Bu yaklaşım frekans atlama olarak bilindi. Lamarr eserini Amerikan donanmasına sunduğunda mühendisler çok hantal olduğunu söyleyerek reddettiler. Ancak bin dokuz yüz ellilerin ortalarında hafif transistörlerin ortaya çıkmasıyla Deniz Kuvvetleri Lamarr'ın konseptini aldı ve denizaltıları tespit etmek için kullandı. Lamarr buluşlarının hiçbirinden para kazanmamış olmasına rağmen frekans atlama fikrinin tek başına otuz milyar dolar değerinde olduğu tahmin ediliyor. Frekans atlama günümüzde sık sık kablosuz iletişim sistemlerinde kullanılır. Lamarr ve George'un frekans atlamadaki çığır açan çalışmasından bu yana diğer birçok uygulama alanında ortaya çıktı. Değişken sinyali kullanan kablosuz iletişim araçları bunun en geniş örneğidir. Tıpkı Bluetooth, Wi-Fi ve G P S gibi. Hedy Lamarr hayatı boyunca altı evlilik yaptı ve birçok sevgilisi vardı. Avukat olan son eşinden boşandıktan sonra bir daha evlenmedi. Büyüleyici yüzü Disney sanatçılarına Pamuk Prenses imajını yaratmaları için ilham veren kadın son otuz beş yılında yalnızlık içinde yaşadı. altmışlarda güzelliği solmaya başladığında Hollywood'un ona ihtiyacı kalmamıştı ve kariyeri düşüşe geçti. Sonuç olarak Lamarr icatlarından hiç para kazanmadan haftada sadece kırk sekiz dolarlık küçük bir emeklilik ödemesiyle yaşadı. Sadece bin dokuz yüz doksan yedide icadı için küçük bir ödül aldı. Ancak bunu parasal bir ödül takip etmedi. Lamarr bununla birlikte yaşamının sonuna doğru floresan halka, yeni bir trafik ışığı türü gibi icatlar yaratmaya devam etti. Ancak bu icatlar insanların kullanımına hiç sunulmadı. Pek çok insan Hedy Lamarr'ın güzel yüzünü hatırlar. Ancak çok azı onun mucit zekasına sahip olduğunu bilir. Frekans atlama fikri yaygın şekilde uygulanana kadar patentinin süresi dolmuştu. Neyse ki icatlarının yirminci yüzyılın sonlarında çoğu alanda kullanıldığını görecek kadar uzun yaşadı. Hedy Lamarr Ocak iki binde seksen beş yaşında hayata veda etti. Ancak sona yaklaşırken bile hala bir şeyler icat ediyordu. Benzer videolardan haberdar olmak için lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.